O mu bu mu? Ne soralım? Romantik yemek mi soralım, düet mi soralım?
Ya ne istersen.
Romantik yemek istiyorum.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ama romantik yemek de şey, evet peki.
Biliyor aslında.
Geri Halliwell'le mi yemeğe çıkmak istersin, Nick Carter'la mı?
Nick Carter derim çünkü ben Backstreet Boys'un hayranı olarak hep Nick Carter'ın playback yaparken hep onun rolünü şey yapardım, evet.
Evet. Ha onu sen...
Ben Nick Carter'dım.
<laughs> Çok güzel, mantıklı bir neden.
Evet. Evet.
Peki Nick Carter'la mı yoksa Gökhan Özoğuz'la mı? <laughs> Yani evet.
<laughs> Gökhan.
Falan.
Evet, Gökhan'ı özledim. Uzun zamandır görüşmedik. Çok tatlı bir insan.
Evet, yani evet.
Onunla sohbet çok güzel. Evet, Gökhan.
O yüzden Gökhan.
Evet.
Peki Gökhan'la mı yoksa Dan Reynolds'la mı?
Ha lütfen. <laughs> Dan.
Ne oldu, Gökhan'ı özlemiştin ya.
Reynolds'a demiyorum bak. Dan.
Dan.
Direkt. Evet. Yani sormak istediğim sorular var.
Mesela.
<laughs> Sohbet.
<laughs> Aynen efendim, ben de onu merak ediyorum işte.
Sohbet.
Mesela ilk ne sorarsınız?
Sormayayım ya.
Sormayın.
Sormayayım.
Efendim sormayın.
Sormayayım ya.
Aynen.
Boş ver.
Dan'le.
Sadece bakalım, sormayalım.
Daha gittikçe tehlikeli oluyor. Evet. Dan'le mi yoksa Ricky Martin'le mi?
Den. Den'den devam.
Dan devam. Dan'le mi Murat Boz'la mı?
Ay Murat'ım. Murat'ım ya.
Murat'a sorsak Murat da Dan diyecek. Yemek diyoruz yani Murat arkadaşım, bu şöyle bir şey değil bak.
Den'den devam.
Aha, Dan. Dan mi Christina Aguilera mı?
Den.
<laughs> Tamam.
Den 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 den.
<laughs> Dan mi Jennifer Lopez mi?
Ama romantik yemek diyorsun ya.
Yani evet, saçma oluyor.
O yüzden şimdi yoksa Jennifer Lopez yani dünyada en güzel kadınlardan bir tanesi.
Jennifer, yoksa yerim diyorsun onunla. Evet.
Hayranıyım, bayılıyorum ama romantik dediğin için denden devam etmem lazım.
Evet. Yani bu aynen bu senin yırtman içinde müthiş oldu.
Mecburum. Mecburum.
Doğru, aynen. Peki Dan mi Serhat Teoman mı?
Ya. Ama yani Serhat arkadaşım yine romantik yemeği bak olmadı. Yemek desen
Ben o kadar güzel yırttın ki yemek diyorum. <laughs> Hadi bakalım.
nasıl ama kuralına göre oynuyorum farkında mısın?
<laughs> O kadar ısrar etmesen devam edeceğiz yani.
Romantik.
Romantik dediğin için de.
Valla Serhat'la yemek yenir.
Hı.
Romantik de değiliz hala değil mi? Şu an normal yemekteyiz.
Hayır değil. Dümdüz yemek ya. Kimle bunlardan hangisiyle yemek yersin diye sordum. Sen Dan'le yemiyorsun, Serhat'la mı yiyorsun?
Denle yiyordum ama şimdi Serhat Ha tamam anladım.
Öyle bir şey yok. Aynen. Serhat'la yiyeceksen Serhat'la yiyeceksin.
Tamam denden devam.
Ben böyle olacağını biliyorum.
Tamam.
Dan'le devam ediyoruz. Dan'le mi yersin, JK ile mi yersin?
Dan.
Peki Dan mi Kerem Bürsin mi?
Ya Kerem canım ya. Çok seviyorum Kerem'i. Biz çok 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 iyi dostuz.
Aynen, benim de canım. Ve o doğru düzgün yemek yemiyor. Spor bilmem ne dikkat ettiği için.
Yiyor ya.
<laughs> Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum Hadise.
Yiyor yiyor.
<laughs> Dan'le devam ediyoruz peki.
Den den devam. Den den.
Dan mi Şükrü Özyıldız mı?
Den.
<laughs> Nefes bile almadı burada. <laughs>
Den.
Şükrücüm, Yunan heykelim benim. Evet, Dan mi Rihanna mı?
Rihanna.
Neden?
Ya çok bence çok dolu bir kadın. Onunla hakikaten oturup sohbet etmek isterim.
Ben de merak ediyorum, biliyor musun?
Evet, çok yani çok şey sormak isterim. Çok böyle özgüveni çok yüksek, istediği gibi yaşıyor. Bence çok cool bir kadın. Onunla konuşmak isterim gerçekten.
Ben de öyle buluyorum. Peki Rihanna mı Beyoncé mi? <laughs>
Ya ikisini de çok çok beğeniyorum.
Evet.
Tabii ki de ikisi de muhteşem kadınlar. Yani Beyoncé ama yine Rihanna diyorum. Evet.
Neden? Çünkü...
Çünkü Rihanna bana daha real geliyor.
Ha, anladım.
Evet.
Peki Rihanna mı Aaron Paul mu?
Aaron Paul tabii ki de.
<laughs> Neden?
Çok ya Breaking Bad benim yani hep izlediniz değil mi Breaking Bad'ı? Ya Breaking Bad bence ya benim için
İzlemişlerdir. Çok iyi bir dizi. Evet.
o dizi bittiği gün bunu herkese anlatırım. Ya son bölümde ağladım. Ben artık ne izleyeceğim diye.
Aa.
Yani bu diziden sonra hiçbir dizi bana inandırıcı gelemez falan. Yani böyle bir hayranlıkla Heisenberg falan hastasıydım yani.
Çok iyi diziydi, haklısın.
Bir ara WhatsApp'ta profil resmim Heisenberg'ti ya, o derece. Anladın mı? O öyle bir fanlık yani. O yüzden Aaron Paul.
Peki. Aaron Paul mü Seda Bakan mı?
Seda Bakan!
<laughs> Neden diyeceğim?
<laughs>
Tabii ki.
Ya Seda, ya canımın içi. Çok seviyorum onu. Kızlarını, dostluğumuzu, onun dürüstlüğünü. Beraber Esas Oğlan'da oynadık. O iyi ki yanımdaydı yani. Onunla ben çok, ya benim ilk oyunculuk deneyimim.
Evet.
Ya onunla bunu yapabildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü kendimi çok rahat hissettim. O ortam, oyunculuk çok başka bir şey. Hakikaten beni çok rahatlattı kendisi.
Evet.
Evet.
Kendisi dünya tatlısı biridir zaten yani.
Evet, çok tatlı, çok seviyorum onu.
Çok çok eğlenceli bir hanım. Peki Seda Bakan mı, Leonardo DiCaprio mu?
<laughs> Leo.
<laughs>
Kısaltıyorum farkında, Leo.
Aynen, senin samimiyetin olanlar zaten.
Hemen. Leo. Ne yapalım?
Leo neden? Çünkü bu bey senin celebrity crush'ın ilk.
Ya evet. Küçükken, aynen teenagerken tek astığım poster
Evet. Bu beyindi.
Leonardo DiCaprio.
O zaman Leonardo DiCaprio ile yiyor yemeği.